Merhaba arkadaşlar, ben Yaman. Bugün sizinle gene GTA 5 çekeceğiz. Yani arkadaşlar, bugün bu arabayla şuraya gideceğiz. Yani bir hikaye gibi bir şey. Arkadaşlar, çektiğimi duydunuz. Yani burnumu çektiğimi duydunuz. Ben hasta değilim arkadaşlar. Arkadaşlar, önceki videolarımda bir tane panduf var. Bu videoda bir tane panduf var. Pandufu bilmeyenlere bir saatte yükleniyor bu videolarım. Bir saatten sonra çekeceğim. O pandufu göstereceğim. Bir de telefon tutucuyla benim telefonum var. Telefonum var. O yüzden video çekmeye başladım 28 Eylül'den beri. 28 Eylül'den bugüne. <laughs> Komik olmaz mıydı? Yani 28 az neyse arkadaşlar. Bu arada benim bu çektiğim zamanı hangi gün çektiğimi öğrenmek için benden size bir taktik.
Açıklamanı yok. Başlığın üzerine dokunun. Dokunun. İşte. Ama o
This is a fine automobile.
neyse işte başlığa dokunun. Ya geri geri gitmem lazım. Arkadaşlar, bu yolu bitirdikten sonra videoyu bitireceğim. Çünkü sabahın 9'u, yeni kalktım. Gözlerim birazcık durgun. O yüzden pek ekrana bakamıyorum. Yani ben PlayStation'dan oynuyorum. Bir önceki ya da bir önceki videodan bir önceki videosu demiş miydim hatırlamıyorum ama PlayStation'dan oynuyorum. Televizyonda uzak bana baya. Yani televizyonda büyük değil, odaklanmam lazım. O yüzden gözlerim yoruluyor arkadaşlar. Arkadaşlar, benim Teardown videomu beğendiniz mi ya da beğenmediniz mi? Yorumlar kısmına yazın. Çünkü ben sizin duygularınızı öğrenemiyorum. Kafama göre atarsam siz de sıkılırsınız, beni sevmezsiniz. O yüzden benim her yorumlar açık videoma yazın. Yani yorumlar açık videoma yazın. Ben bakacağım zaten yorumlara.
Ne istiyorsunuz, ne istemiyorsunuz? Bu GTA'yı beğendiniz mi? GTA sezonu çıksın, yani yakında GTA 6 çıkacak, çekeyim mi? Yani ya Kasım'da ya Mart'ta diyorlar. Arkadaşlar siz de öyle biliyor musunuz? Çünkü ben YouTube'da hep karşıma çıkıyor. Yani heyecanlanıyorum. Hem de bu Mart günleri daha sık Nisan günleri çıkacak şeylerini alıyorum. Sizde de öyle mi? Arkadaşlar çıktığı zaman ben hemen başlatacağım videoyu.
Don't do this to me! Robbery! Call the cops!
Bakalım beğenirseniz açabilirsiniz.
You gotta stop that guy!
Yani sezon ben çekebilirim.
He jacked all my money!
Ama görev görevse yani ne yapayım?
Greetings.
Arkadaşlar benim gözlerim dayanamıyor. Burada videoyu kapatacağım. Bugün çok enerjik olamadım. Pardon. O yüzden burada videoyu kapatacağım. Şurası da bir kapak resmi olsun diye. Şöyle baksana Trevor. Neyse böyle baksın. Tamam. Arkadaşlar bay bay. Kendinize iyi bakın.